Jose Mourinho, Talisca gibi hücumcu değil, Asensio gibi bir on numara arıyor. Fenerbahçe yönetimi saha içinde akıl koyacak bir oyun kurucu ararken, Talisca'nın ayrılığı için yapılan haberler ise Brezilya'da ses getirdi. Ayrılma ihtimali konuşuluyor. Ülke basınına göre, orta sahada sorun yaşayan Corinthians'ın radarında olan Anderson Talisca'nın, Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho ile yaşadığı ilişki sorunları nedeniyle takımdan ayrılma ihtimali bulunuyor. Futbol direktörü temas kurdu. R T I Esporte portalı, Brezilya ekibinin futbol direktörü Fabinho Soldado'nun hücumcu orta saha oyuncusunun durumunu araştırdığını ve Aralık ayından önce herhangi bir görüşmenin ilerlemeyeceğini bilgisini aldığını iddia etti. Habere göre Bahia'da oyuncuya göz koyan bir diğer takım. M O U R I N H O ayrılığa karşı değil. Ülke basınına göre iyi teklifler gelirse Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho, Talisca'nın ayrılmasına karşı değil. Brezilyalı oyuncu Portekizli teknik direktörün gelecek Avrupa sezonu için planlarında yer almıyor. Kiralama seçeneği göz önünde. R T I Esporte'ye göre, Türk kulübü oyuncu için bir fiyat belirlemedi. Ancak orta saha oyuncusu için kiralama seçeneğini de göz ardı etmedi. Talisca'nın Fenerbahçe ile sözleşmesi Haziran iki bin yirmi altıya kadar devam ediyor. Bu arada Sambacı oyuncu Corinthians ile görüştüğünü ve Bahia ve siyah beyazlı ekibin taraftarı olduğunu daha önce açıkladı.